Merhabalar. Bugün size çok değişik bir zeytin yapacağım, kuracağım. Ee, bu zeytin Hatay'ın meşhur külde zeytini. Yani zeytinimizi, yeşil zeytinimizi külle tatlandıracağız. Bunun için malzemelerim, burada üç kilogram zeytinim var. Burada da e, köyde kendi e, odunlarımızdan yakarak elde ettiğim odun külü var. Yani mutlaka odun külü olması gerekiyor. Başka külden olmuyor. Burada da sıcak suyum var. Bütün malzememiz bu. Ee, sıcak suyumuzu külümüzün üstüne döküyoruz ve külümüzü yoğurt kıvamına gelinceye kadar bulamaç haline getiriyoruz. Şimdi külde zeytin de nereden çıktı diyeceksiniz. Bu Hatay'ın çok meşhur bir zeytini. Bunun müdavimleri varmış. Ee, ben de bunu iki senedir yapıyorum. Çok da beğenerek tüketiyoruz. Evet, kıvamı bu şekilde olacak. Görüyorsunuz, tam yoğurt kıvamında. Şimdi zeytinlerimizi içine ilave ediyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Bunu bu şekilde iki gün, üç gün, iki günden sonra tadına bakıyorsunuz. Eğer e, damak tadınıza göre uygunsa tadı e, çıkarıp yıkıyoruz. Ben e, dört beş gün bekletiyorum. E, geçen sene ve ondan önceki sene öyle yaptım. Bu seneki zeytinim daha güzel bir zeytin. E, zeytinin cinsine göre de tabi tatlanma süresi fark edebiliyor. Onun için bu şekilde yapıp Günde dört beş defa karıştırıp böyle karıştırıyoruz ve bırakıyoruz. Bütün işlem bu. Ee, isterseniz üzerine böyle bir kapak da örtüp bırakabilirsiniz. Ee, zeytinler e, yüze çıkmasın diye. Ben şimdi ilk gün kapatmıyorum çünkü sürekli karıştırmak istiyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Külümü çok güzel e, elekten geçirdim. Temiz kül olması gerekiyor. İçinde kömür falan olmaması gerekiyor. Kapağını kapatıp beklemeye alıyorum. Günde dört beş defa karıştıracağım. Alttakiler üstte, üsttekiler alta gelsin diye. Biliyorsunuz zeytin, yeşil zeytinin tam zamanı. Ben şimdi burada yeşil zeytinlerimi size göstermek istiyorum. Bu ilk yaptığım kırma yeşil zeytinim bu seneki. E, bunu e, ilk önce dört gün suyunu hiç değiştirmedim. Ondan sonra her gün suyunu değiştirerek e, damak tadıma göre tatlandırdım ve salamurasını kurdum. Salamurasını da bir litre suya iki buçuk yemek kaşığı kaya tuzu koyarak salamurasını kurdum. Üzerine zeyt, e, limonlar dizdim ve bu, bu şekilde aparatla kapattım. Bu aparatları bu aparatları bir milyonculardan bulabilirsiniz. Bunu da daha uzun vadede yemek istediğim için beş gün üzerine bir defa suyunu değiştirdim ve e, suyunu koydum, o şekilde bıraktım. Bu bu şekilde duracak. Suyunu hiç değiştirmeyeceğim. Ne zaman ki bu biter, ondan sonra bunu e, suyunu değiştirip tatlandıracağım ve salamurasını yapacağım. Buna hiçbir işlem uygulamadım. Sadece yıkadım, temizledim ve suya koydum. Suyuna üç kaşık, üç yemek kaşığı kaya tuzu ilave ettim ve bu çok uzun vadede, bu bir yıl e, bekleyecek. Buna da hiçbir işlem uygulamadım. Fakat bunu daha önce kurdum. Yani en son kurduğum bu. Bu ondan biraz daha önce kurduğum zeytinim. Buna da hiçbir işlem uygulamadım. Buna da e, sadece su koydum. Tuz koymadım. Sadece su ve bu şekilde bekleyecek. Bunlar bittikten sonra bunun da e, suyunu değiştirip tatlandırıp salamurasını kuracağım.
Zeytini küle koyalı e, bugün tam dört gün oldu. Bayağı bir acı suyu simsiyah üzerine çıktı, görüyorsunuz. E, ben he, günde dört beş defa altı defa karıştırdım ve bu şekilde e, tatlanmaya bıraktım. Şimdi zeytini külden alıyorum ve güzelce yıkayacağım. Zeytini külden çıkardım. Ee, şimdi tamamen duru su çıkana kadar zeytinimi, zeytinimi çok güzel yıkayacağım. Zeytinimi dört beş su yıkadım, temizledim, küllerinden arındırdım. Şimdi kavanozuma alıyorum. Ben dört günde tatlandırdım. Siz de damak tadınıza göre üç günden sonra tadına bakın. Zeytinin cinsine göre tatlanma e, süresi değişebiliyor. Onun için üç günden sonra tadına bakın ve ona göre e, külden çıkarın ve bu işlemi uygulayın. Aslında çok kolay yapımı. Diğer e, suyunu değiştirmekten daha kolay bence. iki günde, üç günde, en fazla dört beş günde e, bütün işlem tamamlanıyor. Ben üç kilo zeytinden yaptım. Kavanozum beş kilogramlık kavanoz, beş litrelik kavanoz pardon. Zeytini küle koymadan önce mutlaka çok güzel yıkıyoruz. Ben yıkadım, siz de mutlaka yıkayın. Ondan sonra küle koydum. Şimdi beş litrelik kavanoza üç kilogram zeytinimi koydum. Bir çay bardağı kaya tuzu, iri salamuralık tuz ilave ettim. Ve üstüne böyle bir kapak, böyle bir aparat yerleştiriyorum. Zeytinler suyun yüzüne çıkıp hava alıp bozulmasın diye. Bu zeytin çok dayanıklı oluyor. Külde olduğu için bayağı bir dayanıklı oluyor. Şimdi suyunu ilave edeceğim. İçme suyu. Üzerine çıkana kadar içme suyunu ilave ediyorum.
Mutlaka suyun zeytinlerin üzerine çıkması lazım. Yoksa üstte kalan zeytinler kararıyor ve bozuluyor. Bu şekilde zeytinim benim salamurası da kuruldu e, ve hazır. Bunu e, en az bir on beş yirmi gün bekletmemiz gerekiyor bu şekilde. Ondan sonra yenilmeye başlanması gerekiyor. Bunun lezzetine, tadına e, çok şaşıracaksınız. Ben çok beğeniyorum. iki senedir yapıyorum. Siz de mutlaka yapın, deneyin diyorum. İnanın e, vazgeçemeyeceksiniz bu zeytinden. Çok lezzetli oluyor, çok dayanıklı oluyor. Yani bir sene geçti, ben hiç bozulma, yumuşama hiçbir şey olmadı. Kapağını kapatıyorum ve serin bir yerde beklemeye alıyorum. yirmi gün sonra zeytinim yenilmeye hazır duruma gelecek. Siz de mutlaka yapın. Bu ze-, bu lezzetin tadına varın. Sevdiklerinizle paylaşın. Ee, beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Afiyet olsun.